AKP öfkeli çocuklarının katliamını savunuyor. AKP Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta Milletin Meclisi'nde yaptığı konuşmada Suriye'de Müslümanlar katledilirken 13 yıl boyunca gıkını çıkarmayanlar şimdi Aleviler öldürülüyor diye ortalığı ayağa kaldırıyorsunuz demiştir. AKP Grup Başkan Vekilinin bu sözleri HTŞ katillerinin ve IŞİD canilerinin hamisi olduklarının en net göstergesidir. Bu sözler AKP'nin çocuklarının Suriye'de Alevilere, Süryanilere, Kürtlere ve Hristiyanlara yönelik soykırımını normalleştiren zihniyetinin ta kendisidir. Kullanılan bu dil Kerbela'da Yezid'in dilidir. Bu dil Sivas'ta gazanız mübarek olsun diyen, zaman aşımı kararı sonrasında hayırlı olsun diyen zihniyetin dilidir. AKP Alevilerin katledilmesini meşru görmekle yetinen bir parti olmadığını bir kez daha kanıtlamıştır. Çünkü AKP Alevilerin katledilmesine ideolojik ve inançsal olarak taraftardır. HTŞ ve IŞİD ise İbni Teymiye zihniyetinin günümüzdeki temsilcileridir. Suriye'de Alevi, Hristiyan ve Kürtleri katleden caniler bu akıldan beslenmektedir. Alevilerin öldürülmesine ortalığı ayağa kaldırmak demek katilleri ve zalimleri değil, mazlumları ve katledilenleri suçlamaktır. Biz Aleviler AKP'nin bu zihniyetini çok iyi biliyoruz. Bu nedenledir ki Aleviler adına ve ne söylerlerse söylesinler asıl zihniyetlerini bu tür cümlelerle bir kez daha ortaya koymuşlardır. Zira AKP içinde Alevilerin katledilmesi konu bile edilmemelidir. AKP işbirlikçi olan ve onun yağlı pilavından medet umanlar şunu iyi bilsinler ki bu suça sessiz kalarak kendileri de zalimin ortağı olmuşlardır. Biz Aleviler 2013 yılından beri Suriye'de katledilen tüm mazlum halkların ve inançların yanındaydık ve yine olmaya devam edeceğiz. Suriye'deki her bir toplumun barış içerisinde birlikte yaşayacağı demokratik Suriye'nin kurulmasını yine savunacağız. Suriye Alevilerin HTŞ çetelerine karşı direnişini selamlıyoruz ve her daim yanlarındayız.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.